Patates stokluyorlar diyerek milleti suçladınız, terörist ilan ettiniz. Peki şimdi çadır stoklayan Kızılay'a ne diyeceksiniz? Kızılay'ın deposunu da basıp çadırlara el koyacak mısınız? Stokçu diye Kızılay Başkanı'nı da tırnak içi aldıracak mısınız? Kardeşlerim, biz Kızılay'ı her felakette ısıtan battaniye diyebiliriz. Biz Kızılay'ı aç karınları doyuran ana şefkati diyebiliriz. Biz Kızılay'ı vatana duyulan sevginin kalbi, yaralılara uzanan yardım eli diyebiliriz. Biz Kızılay'ı kötü gün dostu olarak biliriz. Peki Ak Kızılay ne yaptı? Milletimizin topyekün darda olduğu bir günde, milletimizin soğuktan donduğu bir günde, tüm Türkiye'nin seferber olduğu bir günde, alın teriyle emanet edilen milletin helal yardımlarını ticari bir şirket gibi utanmadan satışa çıkardı. Yabancı ülkeler hiçbir karşılık beklemeden arama kurtarma ekipleri gönderdiler. Düşman diye kötülenenler seferber olup yardıma koştular. Eloğlu dediklerimiz milyarlarca lira yardım parası topladılar. Ama bu ülkenin Kızılay'ı utanmadan kendi vatandaşına çadır sattı. 85 milyon tek yürek oldu ama bu ülkenin Kızılay'ı kendi vatandaşına çadır sattı. İnsanlarımız geceleri eksi 18'lere varan soğukla mücadele ederken Türkiye'nin her köşesinde milletimizin uykuları kaçtı. Ama bu ülkenin Kızılay'ı kendi vatandaşına çadır sattı. Herkesin aklı da fikri de deprem bölgesindeydi. Ama sivil toplum kuruluşları yardım yaptığı için sorgulandı. İnsanlarımız devletin kurumlarına güvenmiyor diye suçlandı ve bu ülkenin Kızılay'ı da kendi vatandaşına çadır sattı. Ya ateşten bir gömleği eynimize girip bu imtihandan geçeceğiz ya da yüreksizce kül olup gideceğiz. Ya Cumhuriyet'in yeni asrında ışıl ışıl yeni bir tarih yazacağız ya da dayatmalara boyun eğip Türkiye'ye biçilen trajediyi en ön sıradan izleyeceğiz. Önümüzdeki bu ateşten imtihanı parti içi mesele ya da yazane muhabbeti olarak görenlere seslenmek istiyorum. Bunu herkes üzerine alsın ve çok iyi düşünsün. Ve kimse unutmasın. Bazen gerçek komutan olmak için apoletlerden vazgeçmek gerekir. Sahici bir mücadele için önce kendinle barışmak gerekir.
Küçük hesapları bırakıp büyük resmi, gerçek tehlikeyi görmek gerekir. Çünkü Kızılay çadır tüccarı haline gelmiş, yürütmenin başı çürütmenin başı olmuşsa, 21 yılını beton dökerek geçirenler, beton altında bırakılan koca bir ülkeye yeni betonlar vaat edebiliyorsa, evladını yitirmiş insanlarımızın haklı serzenişleri sarayın riyakar duvarlarını aşamıyorsa, hiçbir yapılanın hesabı verilmiyor, hesap sorandan hesap soruluyor, iktidar soru soranları kendi sorgu odalarına alıyorsa, devlet nerede diyen vatandaşın önüne soba geleceğine kafasına sopa geliyorsa, artık başka bir şey söylemek lazımdır. Artık bir seçim yapmak lazımdır. Artık kişisel hesapları bırakıp millet için, memleket için gerekeni yapma zamanıdır. Ve bugün 100 yıl sonra bir defa daha vatanın bütünlüğü, milletin selameti ve istiklali tehlikededir. Ve aynı 100 yıl önce olduğu gibi bugün de milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Kişilerin kaprisleri değil, milletin iradesi tecelli edecektir. Onun bunun değil, milletin dediği olacaktır. Ve kimsenin endişesi olmasın, kazanan mutlaka Türkiye olacaktır.